Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, Car Parking oynuyoruz. Car Parking'de yeni bir hesap, sıfır hilesiz bir hesap arkadaşlar. E, buradan bunu açabiliyoruz ama şimdi açmayacağım. Belki günler sonra açabilirim. Bunu almak istiyorum ama alamam. Paramız yetmiyor. Şimdi bunların hepsini almak istiyorum ama iki bin beş yüz T L'miz var. Ve yapamıyoruz. Bir tane siyah boyatacağım arabaya. beş bin T L'miz var. Bunu güzel bir şekilde satıp ben bunu tekrardan yirmi beş bine kakalayabiliyorum. yirmi beş bin güzel para. Yani yirmi beş bin değil otuz bine bunu satın veririm. Yani güzel bir şekilde satın alalım bunu. yirmi binimiz kaldı. Sonra bir, iki, üç, dört tane var zaten. Tamam, yetiyor. Şimdi bunu satın al. Sonra bunu da satın al. Bunu da satın alalım. Sonra bunu da satın alalım ki yok, bunu almayalım. Daha pahalıymış, bunu alalım. Tamam, şu an arabamız henüz sıfır. Aslında gelip de şu motoru da alabilirim veya on altı motoru da alabilirdim. Şey, böyle değişik bir saat ama olsun. Hatta şöyle göstereyim, yani bazı kişiler anlamıyor olabilir. yirmi beş bine yeni bir araba da alabilirdik. Yani şunu da alabilirdik. Bunu otuz bine satarsak, yani otuz bine satarsak bunu alıp birazcık modifiye ettirebilirim. Ki bakın birazcık bir param yok. Şimdi online'a tıklıyorum. Buradan Alman'ı seçeceğim. Ee, Alman, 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 Alman. Ya da şey yapalım ya, Rusya. Kayıt iki. C iki. Şimdi ee, arkadaşlar bu arada P U B G videosu istiyorsanız gelebilir. Ee, tabii sizin isteğinize bağlı. Bu arada şuradan ayarlardan ben müziği kısacağım. Bunu böyle yapsak. Bu arada inşallah sesler güzel geliyordur. İnşallah herkes pazardadır. Olmazsa çıkıp Fransız'a geçeceğim. Şimdi kimse yok yani. Şimdi bu karşıda kimse yok ki. Tek ben varım ya. Neden? Bakın yok kimse. Çıkalım. Fransız'a gireceğim şimdi. Rusya dedik, Fransa'ya gireceğim. Aslında Fransa'nın bir de Alman'a geçsek, Alman daha iyi. Yok. Sonra paralayabilirim.
Bunlar hepsini gelelim. Almayı görmeyin. Direkt start'a bastım bakalım. Ha bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, boynun şeyi ben yani Truck Simulator Ultimate'i sevdiyseniz onu arkadaşlarımla çekeceğim. Bunu yoruma yazmanızı rica ediyorum. Açalım bakalım. Açılsana kardeşim. Niye açılmıyorsun? Hadi burada bin kişi bekliyor ya hadi. Açılmayacağım. Açılmayacağım. Söz vermiş insanlara. Buradan karakterimizi de düzenleyelim. Şunu şuradan şapkamızı alalım. Alamıyorum. Büyük aslında şunu mümkün olsa. Bu arada La Casa de Papel sezonu geldi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim yani sezon La Casa de Papel'in şeyi geldi. Üstü geldi. Şöyle göstereyim. Aşağıda La Casa de Papel'in üstü var. Şurada tam giydim şu an. Hatta kafalığımı da giyeyim tam olsun. La Casa de Papel oldum şu an. Ama çok pahalı yani tam dört yüz T L yani şey tutuyor. Öyle bir sıkıntı var. Yani biz şu an çok fazla şey alamayacağız. Şunları pıstır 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 pıstır. Pıstır pıstır. Garip garip. Aynen. Şu an drift arabası oldu bakın göstereyim. Burada para bunu satmamız lazım. Satarsak şey olacak. Neydi? Hı. Gir çık hadi. Hadi gir. Hadi. Hadi gir. Hadi. Heh. Hadi trafik. Wine. Oo. Ses kısmı arkadaşlar. Beş, beş bin arkadaşlar bu araba iki yüze çıkabilir. Yani o yüzden buradan on bin T L kazanabiliriz ya da polis olup adamları kekleyebiliriz. Oy ben bu arabayı şimdi keklerim. on beş bine satalım bu arabayı. yirmi binimiz olur. yirmi bine de güzel olur. Hatta yirmi üç bine bunu satarız. Güzel olur. yirmi üç bin. Bu arkadaşlar bir şey soracağım. Söyleyeceğim ki şu içine yüklüyorsunuz. Onu söyleyeyim.
Ben bunu yirmi beşe sat satabilir miyim ki? yirmi beşe. Satalım, hatta otuza satalım. Deneriz. otuza satamazsak yirmi beşe, yirmi beşe satamazsak on beşe, on beşe satamazsak on bine öyle gidelim. İnşallah bir bire satılır. Ne diyor? Ha, bu arabayı satamıyorduk değil mi lan? E biz bu nasıl o zaman araba alacağız? Kaç bin satamıyorum? dört milyon yok. Yok deve. Ben bu arabayı satmak istiyorum ama ya. Satıp yeni bir para alacağım. Of ya. Aha! Buldum şuradaki paraları toplayarak yeni bir araba alalım. Çok güzel olur. Yine alalım. Bu arada arkadaşlar şöyle şuna tutarsak zıplayabiliyor. Bunu söyleyeyim. Kaç bin? iki bin. Tam yedi binimiz var şu an tam. Bu haritada bulabilir miyiz ki bunlardan? Tabii ki. Yani var daha buralarda da var bir tane var. Burada var bir tane. Buraya gidelim. Buraya gidebiliriz yani. iki bin alacak, dört bin olacağız. Bayağı iyi ya. Şu arabayı da bir liraya satsak. Şu arabayı satabilsek, tamam mı? Tofaş'ı satabilsek güzel olacak. Satamıyoruz işte, ne yapacağız? Hadi oğlum yüksek zıpla ya. Geçemiyorum burada. Lan kaldım burada. Neyse şunu tamam geldik. Sabahtan Allah kurtar. Allah paramı ödediğimiz. iki yüz bastırabilirsem ki basmayacak ama olsun. Basarsa diye düşünüyorum. Buradan dönelim. Valla Benzin yarıda kaldı. Benzin de almak lazım ama. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı daha var. Çıkıp tekrar girebiliriz. Aha bir para buldum. Tamam güzel. Güzel. Ha şey de alabiliriz. Şu benzinlikten de şeyi alabiliriz. İnşallah az paradır. Buradan inerim. Şunu da kapalım. üç bin verdi. Tam tamına şu an bizim on bin T L'miz var. Çok iyi, şunu satsaydık bayağı paramız olacak. Ama satamıyoruz işte. Evet, yeni güncellemeyle Honda da alabiliriz. Honda ama kaç bin ki? Honda alabiliriz ama. Honda'yı ben güzel bir modifiye ettiririm. Abi adam arabası var. Kesin arabamızı göstereyim. Yok fark var. Hmm, kaçmamız yok. Bize bedavadan birkaç araba verir mi diye. iki yüz basar diye düşünüyorum. O yüzden biraz uzağa gideceğim. Uzaktan gelmeyi deneyeceğim bakalım. Basar gibime geliyor. Çünkü basarsa on bin alacak, yirmi, yirmi binimiz olacak. Ben bir tane araba alırım, onu da satarım. Daha beşteyiz çünkü. Hadi bak on kaldı. Para gördüm. Tamam. Bastı. Bu biraz daha fazla olabilir. beş bin olsun. Güzel paramız olsun. Kaç bin? dört bin. Oy daha iyi. Gibi bir şey yani. İyi gibi bir şey. Evet. Şimdi şuradan döneceğim. Şurada dönüş var. Dönüş var. Şuradan döneceğim. Bayağı gideceğim tekrar. Şöyle bir, biraz yüze çıkalım. Biraz gidelim. Tamam. Burada da dönüş varmış. Olsun. Şimdi iki yüze basana kadar gideceğiz. Bakalım ne olacak.
Benzin az kaldı, bayağı az kaldı. Şunu yapalım, çıkacağım, tekrar sonra tekrar gireceğim. Hatta şundan sonra lütfen şey olsun, yetsin şey. Benzin yetsin. Lütfen diyorum ya. Olmazsa bittim ben çünkü. Yani bir daha para yani şey alama, al, alacak kadar param da yok. Yani ben harcamayacağım paramı. Tamam, bundan sonra kimse önüme çıkmaz. Hadi. on bin. Oh. Oy. Şimdi üç yüz. üç yüze zaten çıkamam da. Şu an kaç binimiz var ki? Şimdi haritadan şey kop para alacağım. Yani daha para ama ya buraya kadar gidemem. Daha şuraya kadar. Yani buradan bir beş bin lira olsa sorun yok. Aa, şey. Ben hileliye geçeyim. Öyle yarışak. Bunu satsam şimdi çıkalım oyundan. Uf. yirmi dört bin var. yirmi üç bine bir araba alıp otuz bine satmamız var. Hadi bakalım. Ama şimdi almaz var. Bu yirmi dört bin, tam yirmi dört bin var. Bu da yirmi dört bin. Bu bin dört yüz H P, bu bin sekiz yüz H P. Bu ne alalım? bin bin T L'miz kaldı. bin T L mi? bin T L, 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 bin T L yok mu? Yok bin T L. <laughs> Yok ki. Yani bir şey olsa tamam. Gerek yok. Siyah boya. Burada benim bildiğime göre bunun adı Verener. Ve Verener alan elden üstündür.
Şimdi tekrar Almanya'ya gidelim. Almanlar mal. Mal hatta diyebilirim. Ama yani kerizler. Keriz gibi şeyler. Ama şimdi ben bu arabayı aldım. Bu arabayı satarsam çok fazla karım var. otuz bin. Çok güzel bir şekilde adamlar Lambo ile drift atıyor lan. O kadar güçlüler yani. Hile de olabilir. Birkaç kişi var. Ben bunu bir otuz bin kakalarım. Tamam, yirmi bin de olabilir, bilmiyorum. İnşallah kazıklarım ama olsun. İlk önce bir elli bin deneyeceğim. elli bin. Şu an satın alan olur. Kimse yok. Öyle bir yirmi beş, yirmi beş demeyelim. Ama bin ya neydi, iki bin lira karımız olur. Gram hiçbir şey almam, almam ben. O yüzden ben yirmi on beşine devam değil. Bir ben otuz bin diye deneyeyim. otuz binimizi bastık. Vallahi bir otuz bin. İnşallah bir keriz geliyor. Şu arabayı al, tamam mı? Çok sevineceğim, ne olur al. Kaktüs mü? Kesin bunu milyar verecek ha. En fazla milyar bak. Kaç? yüz bin mi? Lan yüz bin olsa da alsam be. Sen al. otuz bin tamam. Bak otuz bin. Tam yirmi beş bin hadi sana. İndirim olsun yirmi, yirmi beş bin hadi. yirmi beş bin. Dur. Kazıklamak olmasın. Sıfırı fazla koydum. Buradan silelim. Hadi yirmi beş bin. Hadi al bak yirmi beş bin, tamam mı? Bak bin sekiz yüz H P bak. Alırsın sen ya. Ama varlıklı insansın bak. Alırsın koçum. Niye almıyorsun? Ulan. Almıyor. Keriz. Keriz demek zorundayım artık sana. Kardeş. Oo, çok güzelmiş bunun. Ve ben bununla birazcık paramı kassam ya. Ne yapsam? Kaç basar ki? üç yüz basar mı ki bu arkadaşlar? Oğlum burada Türkler var lan.
Tofaş iki yüze basarsa ya bundan birkaç kat daha üstün olduğu için oğlum bir seksen H P'di bu şey H P lan. Neydi? yüz seksen H P. Kübra alır ya, vallahi alır. Ee, arkadaşlar burada videoyu sonlandıracağım. Şu nasıl basıyor onu merak ettim. Ondan sonra videoyu kapatacağım zaten. Ee, çünkü çok oldu yani on sekiz dakika. Ben birazcık şeylere gideceğim yani benim birazcık vaktim var. Ee, neydi? Para yerlerine gideceğim. Para da gitsin. Şuraya gideceğim. Sonra ne bileyim başka bir yer var mı? Bilmiyorum, biraz bakınacağım. Bir buraya gidelim. Sen yola koyulursun zaten. Buraya gidelim. Sonra şurada yer varmış. Yani buraya sonra gidelim artık. Çünkü bir bakayım bir şey var. Yüze basar zaten. Buraya gidene kadar. Alalım arkadaşlar bir. İnşallah beş bin verir de. Bayram ederim. beş bin. Ne dedim bayram ederim diye. Neyse arkadaşlar, böyle mutlu sonla bitirelim. Böyle videolar daha fazla istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.